5 Ağustos Cuma gününden herkese tekrar merhaba. Bugün ikinci kere görüşüyoruz çünkü bu haftanın en önemli gündemine tabii ki en sonunda geldik. Takvim tarafına bakacak olursak yaklaşık 46 dakika içerisinde tarım dışı istihdam raporu açıklanmış olacak ve beklentiye bakacak olursak bir hayli düşük. Yani tarım dışı istihdam raporu beklenti dahilinde gelirse neler olabilir? Beklenti üzerinde, yani daha doğrusu olumlu şekilde beklenti üzerinde gelecek olursa neler olur? Şöyle bir açıklamaya çalışalım. Özellikle ABD tarafındaki en önemli verilerden bir tanesi ve her ayın ilk haftası yayınlanan bir tarım dışı istihdam raporu var. Öncesinde normalde ADP öncü veri açıklaması gerçekleşirdi ancak Bu kez sadece ana veri takibimizde olacak. Saat 15.30 itibariyle tarım dışı istihdam raporu açıklanmış olacak. Şimdi buradaki veri tabii ki tek başına değerlendirilmemeli demiştik daha önce ve işsizlik oranıyla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra saatlik kazançların da önemi büyük ve saatlik kazançlar da tabii ki 3 tane toplamda veri takip olacak bugün. Bunlardan 2 tanesi olumlu gelmesi durumunda genel itibariyle pozitif bir etki yaratabilecek diyebiliriz dolar üzerinde ve bu da tabii ki dolara karşı olan ürünlerde satış baskısı oluşturacaktır. Ve tabii ki bakacak olursak beklentinin bir hayli düşük olduğunu görüyoruz ve beklenti dahilinde bile gelse dolarda negatif bir etki yaratması mümkün. Bununla birlikte işsizlik oranı eğer beklentinin altında gelecek olursa bir hayli pozitif bir etki yaratabilir. Burası da çok önemli olacak. O yüzden şöyle bir teknik grafiklerimize giriş yapalım. Tarım dışı istihdam raporu ile birlikte grafiklerimizde neler olabilir, nasıl değişimler gerçekleşebilir? Şimdi Euro dolara bakacak olursak uzun sürede düşüşünün ardından güçlü bir tepki bölgesinde, yani bir seviyesinden yukarı yönlü bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ancak uzun süredir 4 saatlik grafikteki yatay seyir devam ediyor. Her ne kadar yeni bir zirve yapmış olsa da kapanışın hemen ardından çok sert düşüş gerçekleştirilmiş olması alıcıların henüz tam olarak güvenli bir alım yönlü, yani long pozisyona girmeme isteğinin olduğunu gösteriyor. Tabii ki burada tarım dışı istihdam raporu önemli bir faktör olacak. Bu arada ben bunları anlatırken siz de fikirlerinizi chat bölümünden yazın. En sonunda hep birlikte şöyle bir fikir alışverişi yapalım. Ve dediğimiz gibi beklenti dahilinde gelirse olumlu bir etki yaratmamış olacak ama 3 tane veri var. Tek başına değerlendirmemek lazım. İşsizlik hakları, pardon, işsizlik oranı, saatlik kazançlar ve tarım dışı istihdam ana veri üçünü birlikte değerlendirmemiz gerekecek. İkisi eğer beklenti üzerinde, yani olumlu gelecek olursa bu dolar üzerinde pozitif etki yaratacak diyebiliriz. Kaba tabirle genel olarak anlatımımız bu şekilde olacaktır. Tam tersi bir durum söz konusu olması durumunda ise doların zayıflama durumu söz konusu olacağından yükseliş yönlü etki euro dolar tarafında da görülebilir, dolara karşı olan ürünlerde görülebileceği üzere. Ama aksi takdirde bir sürpriz açıklama, yani doların lehine bir açıklama gerçekleşmesi halinde 1.02 seviyesine doğru sert bir iniş hareketi de görebiliriz. O yüzden bu bölgenin aşılmasıyla birlikte daha alt seviyeler takibimizde olabilir. Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki bu bekleyiş de aslında boşuna değildi. Önemli bir yükseliş gerçekleştirdi. Retest sonrası yeni zirve yaptı ancak buradaki sıkışma ve özellikle önceki yayınlarımızda sterlin dolar için ilk tepki seviyelerinin bu bölge olduğunu dile getirmiştik. Çünkü burada gizli, küçük ama önemli bir bölge vardı ve tam olarak da bu bölgeye kadar yükselişini gerçekleştirdikten hemen sonra tüm kazanımını neredeyse geri verdi ve bu bölgelerde takılmaya devam ediyor.
Her ne kadar faiz artışı ile birlikte direnç bölgesi üzerinde hacimli yükselişler gerçekleştirmiş olsa da tarım dışı istihdam sebebiyle kısacası dolardan hala korkan bir sterlin var karşımızda. Ve 1.26'nın altında fiyatlama olması halinde 1.1890'lara doğru tekrar bir düşüş vaziyeti alabilir sterlin. Ancak bakacak olursak geniş perspektifte bir ters omuz baş omuz potansiyeli de olabilir ki bu olması dahilinde bile oluşacak hareket yine beklentimizi karşılayacak bir hareket olacaktır. Ve tabii ki USD Japon yeni. USD Japon yeni de direnç bölgesi altında bekleyişini sürdürüyor. Olumlu bir veri olması durumunda yükseliş yönlü tekrar bölge ziyaret edilebilir ve defalarca burası test edildiğinden dolayı eğer güçlü bir yükseliş görecek olursak bölge üzerine de bir tırmanış olması muhtemel. Çünkü çirkin de olsa bir burada da oluşabilecek bir hareketlilik gerçekleşebilir ve direnç bölgesiyle birlikte direnç hattının üzerinde hacimli bir boğa hareketi tekrar bu bölgeyi test etme ihtiyacını beraberinde getirebilir. O yüzden takip etmeye devam edeceğiz tarım dışı istihdamı USD pariteleriyle birlikte. Ve gelelim dolara en çok meydan okuyan ama her seferinde mağlup olan maalesef paritemiz. 17.96 güncel fiyat ve burada çok büyük bir hareketlilik olacağını düşünmüyorum. Özellikle dolar tarafında doların lehine veya aleyhine bir sonuç olması durumunda dahi burada çok büyük bir hareketlilik olacağını sanmıyorum. Çünkü Merkez Bankamız çalışıyor. Olmayan paralarla çalışmasını sürdürmeye devam ediyor. Ve bakacak olursak teknik olarak zaten beklentimiz belli. Bölge altına iniş olacak olursa gerçekten sürpriz olur ama bölge üstü kalacak olur ve yükseliş devam edecek olursa hiç de sürpriz olmayacaktır bizim için. Ve Powell Yellen enflasyon geçici, enflasyon rekor kırdı. Tekrar Powell ve Yellen resesyon yok, <laughs> resesyon yükleniyor. Kesinlikle. Aynı şekilde benim de beklentim bu yönde. Neye yok diyorlarsa onun olduğunu onlar da biliyor ama tabii ki bir laf vardır hani erkekliğe bal sürdürmüyorlar, öyle söyleyelim. <laughs> DAX tarafına bakacak olursak endeks tarafında da bekleyiş devam ediyor. 13.850-13.785 bölgesi altındaki bekleyiş sürüyor ve bu bölge üzerinde bir hareketlilik söz konusu olursa yükseliş yönlü bu grafik 14.360'lara kadar varabilir. Tabii ki öncesinde ufak tefek yine dirençlerimiz olacak ama bölge üstü kapanış olması durumunda dediğimiz gibi 14.355'lere doğru bir yönelim olma durumu da söz konusu olacaktır. Aksi takdirde geldiği yere geri dönme durumu da masada olmaya devam ediyor.
Ve bugünün etkilenebilecek veya etki görebilecek en önemli ürünlerinden bir tanesi, nedense dikkat ettiyseniz birçok ürün ya önemli bir direnç bölgesinin yanında ya da destek bölgesinin yanında ya da içinde bekliyor. Yani hiç böyle buralarda orta yerlerde bekleyiş yok. Bu da demek oluyor ki önemli bir bölgenin üzerinde fiyatlama olması durumunda gittiği yöne doğru baskının artabileceğini aklımıza getiriyor. Aksi halde geri çekilme devam edecek olsaydı bu bölgenin seviyenin altında kalması durumunda 1744'ler yine masada olabilir. Çünkü genellikle bu tarz önemli günlerde grafikler şu hareketi yapmayı çok sever. Yani hem direnç patlatır, yükseliş gelecek gibi devam ettirir, sonra gelir destek patlatır, ondan sonra bir daha gider bir daha direnç patlatır. Cinnet seviyesi kesinlikle zorlayıcı hareketler olabilir. O yüzden bu tarz gün ve haftalarda özellikle küçük yatırımcıların çok daha temkinli olması gerektiğini dile getiriyoruz ki zaten şu tarz hareketleri siz piyasada yine görmüşsünüzdür muhakkak. Bu tarz hareketler küçük yatırımcıyı avlayan hareketlerdir ve buna bir megafon denir. Ama bu megafonun oluştuğunu ya da buna göre işlem alabileceğimizi kestirmek çok zor. Çünkü her seferinde yeni bir dip, yeni tepe, yeni dip, yeni tepe artık yaklaşık 7 tane bu hareketi gerçekleştiriyor genellikle gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu tarz günlerde önemli direncin üzerinde kapanış oldu, hop hadi alalım çıkalım uçalım diye bir şey yok. O yüzden bu iş bu kadar kolay değil. Veri ticareti yapmamanızı bu yüzden öneriyoruz. Hatta bu konuda uyarıyoruz diyeyim. Ve Nasdaq. Nasdaq'a bakacak olursak dik duruşunu devam ettiriyor. 13.290'ın üzerindeki hareketlilik devam ediyor. Ancak şöyle bir yakından bakacak olursak 4 saatlik grafikte olası bir dönüş sinyalini vermiş diyebiliriz. Ancak seviye altı kapanış olmamış. Kırılım gerçekleşmiş. Ve bu görüntüye bakacak olursak 13.369'un üzerinde bir fiyatlama olması durumunda Nasdaq tarafında yükseliş yönlü hareketin devam edeceğini söylemek mümkün. Ancak 13.290'ın altına tekrar bir geri dönüş görecek olursak Nasdaq'ta da birazcık artık kar satışı gerçekleşmesini umabiliriz. Çünkü henüz yatay destek 3. testi gerçekleşmiş durumda değil ve kabaca şöyle bakacak olursak bir önceki yaptığı düzeltmeyi henüz tamamlamamış olduğunu da görebiliriz. Şöyle bir bakacak olursak bu tarz bir düzeltme henüz gerçekleşmiş durumda değil ve yapacak olursa tam olarak destek noktasına gelmesi de gayet güzel ama bunu yapmak zorunda değil. O yüzden takip etmeye devam ediyoruz. SP'ye geçelim. SP500'deki dik duruş Nasdaq'a göre daha güçlü. Çünkü burada çok ciddi bir hareketlilik oldu ve buna karşı çok hacimli bir boğa hareketiyle bölge üstü kapanış gerçekleşti. Konsolidasyonunu yeni zirve yaparak burada gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu da aklımıza tabii ki baskının hala alım yönünde olabileceğini gösteriyor. 4151'in üzerinde bugünün kapanışı ve haftalık olarak gerçekleşecek bir kapanış Endeksleri 4340'lara kadar çekebilir ve hemen geçelim kripto tarafına. Onlara da şöyle bakmadan geçmeyelim. Tabii ki kriptolarda beklentimiz neydi? Özellikle BTC ve Ethereum tarafında yeni zirve sonrası kar satışlarının bölge üstünde kalmasını tercih etmiştik. Ancak burada her zaman olduğu gibi küçük bir ihlal ve satışa yönelik onay verdikten hemen sonra yükseliş yönlü tekrar onay vermiş. Az önce bahsettiğimiz durumun tamamıyla bir benzeri burada mevcut. Hatta şöyle 8 saatlik grafiği alacak olursak burada gördüğümüz üzere aşağı yukarı aşağı yukarı. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bölge üstünde kalma durumu devam ettiği sürece 26.700'lere kadar çıkış durumu söz konusu olacak ve Ethereum efsane bir hareket, direnç bölgesi üzerinde bir patlama yaratmış. Ve sabah da söylediğimiz üzere bölge üzerindeki kapanış aslında teknik olarak güçlü bir alımın habercisi ve onaylayıcısı olacak. Bu taraf patates olmuş durumda artık. O yüzden burası değil, önemli olan bu bölgenin ihlal edildiği ilk yer olacaktır. Ve şöyle bakacak olursak bu bölgenin önemini daha da iyi anlayacağız. O yüzden bölge üstü kapanış yükseliş yönlü bir haberci diyebiliriz. 1800 seviyesi üzerindeki hareket 1976'ya doğru devam edecektir ve bu da beraberinde neyi getirecek? Tabii ki bir trend devam hareketini gerçekleştirebilmesini sağlayabilir. Tekrar bir kulp yapmak için bölgeyi ziyaret ederek yükselişi tekrar başlatabilir. O yüzden bu şekilde de takip edebiliriz. Kapanış olması durumundaki yaklaşık 5 dakikası kalmış. Evet, şimdi bir de bakalım. Ya ses az geliyor ama emin olun şu an mikrofon neredeyse ağzımın içinde. Yani biraz daha bağıracak olursam tüm mahalleye yayın yapmış olacağım. USB girişiyle alakalı bir sıkıntı olduğunu tahmin ediyorum ama elimden geldiği kadar bağırmaya <laughs> devam ediyorum şu an. O yüzden bakalım şöyle BTC, ETH baktık. Merhabalar sizlere de tarım dışı istihdam beklentiniz nedir? Açıkçasını söylemek gerekirse ben sürpriz bir açıklama bekliyorum tarım dışı tarafından. En azından şöyle bir beklentim var. Tarım dışı beklenti dahilinde önceki açıklamaya göre düşük gelse dahi işsizlik oranıyla alakalı olumlu bir bekleyiş olacak bende. Hatta hit beklentim tarım dışı ile birlikte işsizlik oranında da pozitif bir etki yaratması. Çünkü ABD bunu çok yapar. Aman düştüm, bitiyorum, ölüyorum derken bir anda zırt diye hiç beklenmedik şekilde olumlu verilerle karşımıza çıkar veya bunun tam tersi de olabilir. Daha önce de yaşamıştık. O yüzden şu an Powell ve Yellen resesyonun olup olmadığını tartışa dursun. Zaten resesyon olduğu aşikar. Bizi örnek almaya başladılar galiba. Batı bu yüzden belki bizi kıskanıyor olabilir. Çünkü bizde gözümüzün gördüğü mavi iken bunun siyah olduğuna inandırıldığımız için Batı'nın kıskandığı şey aslında bu. Gözleriyle gördükleri şeye inanmıyorlar. Bunu nasıl başarıyor bu baştakiler? Asıl kıskanılması gereken olay bu.
Nebati'nin de dediği gibi millet %10 enflasyonla sokağa çıkamazken biz %70 ile elimizi kolumuzu sallayarak geziyoruz. Çünkü bu kadar. <laughs> Bu kadar. Evet, bu kadar. Hocam saat kaçta açıklanacak veri? Saat 15.30'da açıklanacak. Yaklaşık yarım saat var. O yüzden veriye kadar hiçbir grafik net bir öngörü sağlamayacak. O yüzden ne yapıyoruz? Sakince bekliyoruz. Gerekirse hiçbir şey yapmıyoruz. Açıyoruz televizyonda gayet bilgilendirici evlilik programlarından kadın programlarına kadar bir sürü gereksiz program var. Tabii ki ne yapmıyoruz? Onları izlemiyoruz ama en azından hiçbir şey yapmayacaksak bile sakin sakin suların durulmasını bekleyebiliriz. Evet. Şu andan itibaren ne kadar çok konuşsak boş. Çünkü sabah da aslında incelemiştik ve grafiklerde çok büyük bir değişiklik olmadığını görüyoruz. BTC ve Ethereum uç vermesi haricinde. Sterlin dolarda bir bekleyiş var, Euro dolarda bir bekleyiş var aynı şekilde ve endeks tarafında da bekleyiş var ama pozitif bekleyiş var. Bunun haricinde neye bakmadık? Tabii ki Brent'e bakmadık. Brent'i şöyle hemen inceliyoruz. Evet, Brent'te gördüğümüz üzere destek bölgesi altında kapanış ve önemli bir destekti burası. Küçük bir alanda sıkışma olduğunu görebiliyoruz ve 93.17 altına inmesi durumunda şunu da hatırlatalım. Burası TradingView ve farklı bir fiyat sağlayıcı olduğundan dolayı fiyatlar birebir eşleşmeyebilir. Sadece grafiksel olarak analizimizi yaptığımızı hatırlatalım. 93.17 altında kapanış dediğimizde siz kendi firmamızda MetaTrader'da 93.17'nin kırılımını beklememeniz lazım. Çünkü fiyatlar farklı olacaktır. Ve böyle bir durum senaryosu karşısında 85 dolarlı seviyelerde görülebilir petrol tarafında. Petrol küçük yatırımcının en çok zarar gördüğü ürünlerden bir tanesi. O yüzden evet, ticaretini yapmayı ben de seviyorum ama yaklaşık 2 senedir totalde petrol trade'lerimden pozitif çıktığımı söyleyemem. O yüzden çok fazla petrolle işim olmaz. Ağırlıklı olarak parite tarafına bakarım, takip ederim. Çünkü çok fazla da vaktim olmuyor. Tarım dışını bıraktık. Başka şeyleri konuşmaya başladık. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım. Sizden de çok fazla bir fikir gelmiyor. O zaman ben de daha fazla devam edemiyorum. Çünkü söyleyebileceğim şeyler de sınırlı bildiğiniz üzere. Hemen şöyle saatimizi kontrol edelim. Yaklaşık 40 dakika sonra açıklamalar gelecek. Bakalım bu kez nasıl bir sürpriz peşinde ABD. Onu da göreceğiz. Çünkü ADP yok. Öncü veri yok. Sadece ana veriyle birlikte, yani hiçbir konuda beklentimizin veya fikrimizin olmamasını istiyorlar ki direkt tarım dışı istihdam ana verisi açıklanacak. Bakalım neler olacak.
Evet, yarım saat içerisinde açıklamalar gerçekleşecek ve bundan sonra takip edip neler olacağını görmekle yetineceğiz. Hemen sonrasında mevcut işlemlerinizle alakalı bir sıkıntı yaşayacak olursanız uzman danışmanlarımızdan bu konuda teknik olarak destek alabilirsiniz. Çünkü elimizde temel veriyi zaten bulunduruyor olacağız. Ve şimdiden herkese bol kazançlar diyelim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Haftayı da kapatıyoruz. Herkese de şimdiden iyi hafta sonları. Pazar akşam haftalık değerlendirme videomuzla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.